Bir çarliston biber sera içerisindeyiz. Büyük bir alan oluşturulmuş bir sera ve burada içerisinde hasat edilen biberlerin raylı sistemle taşınmasını kolaylaştırmak için bir sistem yapılmış. Sulama sistemleri. Örnek bir sera yapmak isteyen olursa gösterelim. Sulama sistemleri burada. Zaman zaman ihtiyaç olduğu zaman sulama yapılıyor. Yukarıda da sisleme için yapılan yerler var. Sisleme ya da diğer adıyla nemlendirme yapılacak. <clears throat> Burada da hasat edilmiş biberler var. Çuvallara doldurulmuş bu şekilde toptancı haline gidiyor. Oradan da satışa artık halden pazarcılar ya da tüccarlar aracılığıyla Türkiye geneline ya da ihracat piyasasına gidecek. Burada kapya biber yetiştiriciliği yapıldığını söyledik. Bazı teknik bilgilerini de verelim. Burada sıra arası yapılmış. Az önce ölçtük, yüz elli santim iki sıranın arası var burada. Bitkiler arasında kırk santim olarak yapılmış. Bu şekilde de var. Hem damlatıcılardan hem de bitkilerin arasından bunu görebiliyoruz. Bitkiler arası kırk santim, sıra arası yüz elli santim olacak şekilde bir <coughs> dikim yapılmış. Biberler oldukça sağlıklı. Çünkü havadar bir sera, çatı havalandırması, yan havalandırmaları var. Bitkilere baktığımız zaman alttan itibaren budamaları yapılmış, hasatları gerçekleştirilmiş. Dikotomik dallanma olduğu için önce burada ikiye ayrılmış, sonra buradan ikiye ayrılmış ve dört dallı olarak ip, ipi bağlanmış, yetiştirilmeye çalışılıyor.
İlk çiçekler alınmış. Her yirmi günde bir hasat gerçekleştiriliyor. Şu çok istenmese de çeşitte verimli, hastalıklara biraz dayanıklı bir çeşit olduğu için tercih ediliyor. Şu uçtaki kıvrılmanın çok olmasını istemiyoruz. Çünkü çuvallara girdiği zaman kırılma yapabiliyor. Ha, çeşidin hepsi böyle değil. Burada da sütun gibi dümdüz bir meyveyi görüyoruz. O bölgede işçiler var. Hasat yapıyorlar. Sera içerisinde sarı yapışkan tuzaklar, mavi yapışkan tuzaklar var. Isıtma için, daha ucuz bir maliyet için ve içerisinde odun sobaları. Sera üzerinde de yağmurlama sulama sistemi var. Kış döneminde havalar çok soğuyacak olursa sistem çalıştırılıyor. Şu anda çok da soğuk değil. Herhangi bir şiddetli don olayı da yılın bu mevsimine kadar gerçekleşmedi. Ocak ayının yirmi birinci gününde bu çekimi yapıyoruz. Peki bu bitkiler ne zaman dikildi? Bu bitkiler yirmi dört Eylül'de dikilip bu vakte kadar hasat edilerek geliyor. Şu an için hal fiyatları fena sayılmaz ama çok çok üst düzey bir çiftçiye para kazandırır durumda değil. Ama yine de fena değil diyelim. Şunlar artık yaşlanmış yaprak olduğu için ilerleyen aşamalarda bunları alıp daha sonra budamasını yapıp ilaçlamasını yapacaklar.
Tırnaklarım çok kırmızı. Protez yaptıran dedim, biber toplayamam dedim. En az zaten alır bak fazla tırnaklarım. Hadi abi sen güzelce evine git. <laughs> Ot yol der.
Beyaz sinek, liromiza sinekleri. Sera içerisindeki değişik sinekler burada. Yapışmışlar.
Elif'e de gitti galiba. Sen acaba Ama biz de barabar söz verdik.
Bu mavi yapışkan tuzaklar, sarı yapışkan tuzakların belli amaçları var. Sarı olanlar da temel beyaz sinek ve diğer sinekler. Burada da Thrips lyromiza dediğimiz sinekler yine diğerleri olmak üzere yapıştırılıyor. Mavi rengi çeken sinekler bu tarafa çekilenler, sarı rengin çekilenler öbür diğer yapışkan tuzaklara gidiyor. Yapıştırıcıya yapışıp orada kalıyor. Daha az zararlı ilaçlaması için bir yöntem.